Evet Yiğit Aras.
Evet.
Daha öncesinde namaz kılmamamız için sebepler söylemiştik ya.
Evet.
Bu kez namaz kılmamız ve namazı sevmemiz için sebepler bekliyorum senden. Hazır mısın?
Hazırım.
bir,
Allah'ı seven namazı da sevmelidir.
iki,
Namaz gün boyunca eşsiz bir huzur ve rahatlık verir.
üç,
Namazı kılarsan ahirette yüzün güler.
dört,
Rabbinle günde beş defa buluşmuş olursun.
beş,
Muhakkak ki namaz kötülükten ve hayasızlıktan alıkoyar.
altı,
Namaz Allah'ı en güzel razı etme yollarından biridir.
yedi.
Namaz karanlık kabirde size nur ve yoldaş olur. sekiz, dokuz, on, on bir artık gerisi sizde. Allah namaz kılmayana namaz aşkı versin. Bir de şunu ekleyeyim. Güneş yokken kıldığın o namaz var ya, kabre girdiğin gün güneş gibi doğacaktır. Allah'ım bizi namazdan ayırma. Namazı bize hiçbir zaman yük olarak gösterme.
Amin.
Amin.